Evet arkadaşlar, bugün sizlerle böyle yağlanmış tavalarımızı gördüğünüz gibi bayağı bir yağlanmış ve yanları yanmış tavalarımızı nasıl sıfır gibi yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle Cif markasının cifini şu şekilde önce içine sürüyorum. Dışına da. Şimdi arkadaşlar her tarafını cifle sildiğim tavayı tüpe koyacağım. Bu şekilde tüpe koyduk. 1-2 dakika ısınmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, cifi 2 dakika tüpte beklettikten sonra çıkartıyoruz. Böyle içinde cifler kurumuş olmuş tabii ki. Şöyle telle telliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavamızın içi ve dışı bu şekilde tertemiz oldu.